Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Samsung telefon aldınız. Heyecanlısınız. Ama aklınızda o meşhur soru var. Eski telefonumdaki binlerce fotoğraf, mesaj ve uygulama ne olacak? Hiç merak etmeyin. Bugün Samsung'un hayat kurtaran uygulaması Smart Switch ile tüm verilerinizi dakikalar içinde kablolu veya kablosuz nasıl aktaracağınızı adım adım göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Aktarıma başlamadan önce kontrol etmeniz gereken üç şey var. Her iki telefonda da Google Play Store veya App Store'da Smart Switch uygulamasını indirin. Samsung cihazlarda genelde yüklü gelir. Şimdi uygulamayı her iki cihazda da açıyoruz. Eski cihazımız, verileri gönder. Hadi başlayalım. Kablosuz. Q R kodumuz açıldı. Bu telefona al diyoruz. Yeni cihazımız Galaxy Android'den gelecek. Seçtik. Kablosuz bir şekilde göndereceğiz. Samsung cihazımızda kare kod oluştu. Diğer cihazımızın kamerasıyla ekranı okutuyoruz. Bağlantı tipi olarak kablosuz seçtik. Cihazlar birbirini yüksek frekanslı bir ses ve Wi-Fi direkt ile bulacak. Bağlantı kurulduğunda eski telefonunuzda erişime izin ver uyarısı çıkacak. Evet diyoruz. Verilerimiz aktarmak için bağlanılıyor. A otuz dört ile bağlantı kuruldu. Samsung A otuz dört. Şimdi ne kadar boyut olduğunu hesaplayacak. Kaç dakikada göndereceğini hesaplayacak. Tarama işlemi başladı. Burası en güzel kısım. Smart Switch size her şeyi taşıma şansı sunuyor. Rehber ve mesajlar, fotoğraflar, videolar ve ses dosyaları. Uygulamalar, eğer Android ise uygulamaların kendisi, iPhone ise muadilleri. Hatta ana ekran düzeniniz, duvar kağıdınız ve alarmlarınız bile taşınabiliyor. Her şeyi Realme cihazımızdaki bütün video, uygulamalar dahil yüz on altı nokta otuz üç gigabayt toplam bir saat altı dakikaya Samsung telefonumuza aktarılabiliyor. İstersek sadece aramalar ve kişiler mesajları seçebiliriz. Bu beş megabaytmış. İstediğiniz kategoriyi seçin ve ileri butonuna basın. Burada da kategoriler çıktı. Hesaplar, aramalar, mesajlar. Devam edin. İstemediklerinizin tikini kaldırın. Sadece görüntüler ve videolar da diyebilirsiniz. Ardından aktar diyoruz.